Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Elsa modu güzel bir mod, Elsa modu buldum arkadaşlar. İlk başta kapıları göstereceğim. Kapılar e, mod olarak geliyor ama burada kapılar kendi, kendi olarak değişiyor arkadaşlar. Bu modun devamı için eğer arkadaşlar arkadaşlar istiyorsanız yirmi like atacak, atabilirsiniz, atacaksınız. O zaman devam getireceğim tabii ki de. Devam için yirmi like. Bu kapı böyle. Bu hapishane yaparken kullanabilirsiniz o kapı. Bu mama bir kapı. Böyle mavi cam kapı. Bak bu kapı çok güzel. Böyle var, böyle var. Arkadaşlar ışıklar gözüksün diye, geceleri de gözüksün diye yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi burada oturma şeyi de var. Uzanabiliyorsun. Böyle oturabiliyorsun yani arkadaşlar. Hı. Böyle oturabiliyorsunuz gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oturabiliyorsunuz. Şimdi bir tane televizyon var ama arkada çalışmıyor. Sadece e, resim olarak koymuşlar, o kadar. Çalışmıyor yani. Bu da duş yeri. Bunda su gelmiyor. Neden ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bazı şeyler çalışıyor, bazıları çalışmıyor arkadaşlar. Nedeni ben de bilmiyorum ama iki kapılı olunca böyle gözüküyor. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ufağımız böyle. Bu modda böyle. Kapılar açılabiliyor bakın. Buzdolabı açılabiliyor. İçine açılar koyabiliyorsunuz. Her istediğinizi koyup böyle alıp tekrar alabilirsiniz. Çok güzel bir mod. Oturup televizyonda izleyebilirsiniz ama televizyonda yine çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Petek var. Bu keçmece var. Masa var. Bunlar var. Televizyon var. Yine çalışmıyor. Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Burada bir tane ayna var. Musluk var. Ama çalışmıyor. Kağıt var. Tele kağıt de çalışıyor. O kadar. Bu iş çalışmıyor. Başka başka. Heh. Bakın bak buna basınca çalışıyor gördüğünüz gibi bak dönüyor. Fırın fırın diye. Bu da öyle. Bu yan bardağı arkadaşlar. Yan bardağı bozuk bazıları.
Hani vazgeçiyoruz. Arkadaşlar bu, bu, bu modu alınca arkadaşlar bir de size araba modu veriyor. Ama bu arabayı süremezsiniz. Yani süs olarak veriyor yani. Nedeni ben de bilmiyorum. Bak içi bomboş. Koltuk bile yok. İçinden geçebiliriz ama koltuk hiç yok. O yüzden binmesi işareti de hiç gelmiyor yani. Arkadaşlar. Bursun kapatalım o zaman. Yani gördüğünüz gibi böyledir. Bu modumuz böyle. Arkadaşlar. Bu modumuz böyledir. Şimdi bu modu nasıl yüklenir? Hemen o modu nasıl yüklenir? Hemencik geçelim. Arkadaşlar devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Süreye giriyorsunuz. Bu uygulamaya girdiniz. Arkadaşlar. Mod çekme videomda bu oyunun linki var. Yani uygulamasının. Ben buradan kaydettiğime gidiyorum. Oradan bu modu indiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu modu indiriyorsunuz. İsmi yazıyor zaten. İsmi burada yazıyor. Üstte de yazıyor yani, üstte güzelce yazıyor. Ben kaydettim, indirdim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle eşyalar var. Havuz yapabilirsiniz yani, bank var, ev, araba var. Gördüğünüz gibi hepsi var. Her şey var yani. Güzel bir mod. Arkadaşlar sürümüz uygundur. bir nokta yirmi elli sürüm arkadaşlar. İşte arkadaşlar yeni sürümde yeni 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 videomuzda yirmi like attıktan sonra bunu mu çekelim yoksa bunu mu çekelim? Bunu diyorsanız arkadaşlar kaç yazalım, dur bakayım. Heh arkadaşlar şuradaki şey ismi yazalım. Ca Ca. Bakın buradaki ismin aynısını yorumlara yazın. Hangisini olduğuna ben bakayım. Ona göre yaparız belki. Ya da sayı da yapabiliriz yani. Bu modunu göstereceğim. Bir bak. Bu modu istiyorsanız eğer arkadaşlar bir, bir like at. Bunu, bunu, bu modu istiyorsanız eğer arkadaşlar yorumlara bir yazın. Eğer bunu istiyorsanız yorumlara iki yazın arkadaşlar.
Daha fazla bir kim, kim film ya işte fazla kim yanında yazarsa işte yazarsa işte yorumlar işte bir ile iki, ona göre o videoya gideceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Devam için yirmi like. Bye bye.